Merhaba arkadaşlar, ben Oğuz. Ee, kodlarla tablo oluşturma, kayıt ekleme ve kayıt güncelleme yapacağız. Ee, başlayalım. Create database. Database tablomuzun ismi öğretmenler. Veri tabanımızın ismi öğretmenler. Çalıştıralım. Başarılı. Buradan kontrol ediyoruz. Database refresh dedik. Öğretmenler tablomuz geldi gördüğünüz gibi. Şimdi öğretmenler tablomuzu kapatalım. Altına tablolarımızı oluşturmaya başlayalım. Önce öğretmen öğretmenler tablomuzu kullandığımızı gösterin. Oluşturduk. Şimdi create table dedik. E, nöbetçi öğretmenler ithafen olsun bu da. Nöbetçi parantez açtık. İçine bilgilerimizi giriyoruz. E, öğretmen I D diye başlayalım. Öğretmen I D e, integer olsun. Integer primary key olacak. Birinci anahtarımız primary key dedik. E, not null olacak. Boş geçilemez. Enter. E, adı nvarchar olsun. Nvar nvarchar içi elli dedik. İsimle nvarchar elli not null olarak devam ediyor. İndik. E, soyadı diyelim. Soyadı o da nvarchar olarak ayarlayalım. E, elli elli not null not null. E, süslemeye gerek yok aslında ama tamamlayalım. Aynen, adres nvarchar nvarchar elli diyelim buna da. Not null not null. Öyle cinsiyet olsun. Cinsiyet cinsiyet o da nvarchar nvarchar not null içine elli dedik. Çalıştıralım, görelim çalıştığını. Çalıştı gördüğünüz gibi. Refresh dedik. İçine girelim. Tablomuza bakalım. Nöbetçi tablosunu gördüğünüz gibi çalıştı. Kapatalım şimdi buradan. Şimdi bilgi ekleyelim nöbetçi tablomuzun içine. Ee, insert into diyoruz. Bilgi ekleme komutu. Insert into e, nöbetçi nöbetçi insert into nöbetçi e, values values içerisine bir e, öğrenci I D'sini ekledik. Bir dedik. İçine tırnak içerisinde bilgilerimizi ekliyoruz. E, adına Oğuz dedik. Dışarı çıktık, virgül. Tırnağımızın içine soyadı demişiz. Soyadını yazalım. Karaburçak.
Uçak virgül içine adresimiz demiş. Kırşehir diyelim adresimizi. Tek tırnak içinde cinsiyeti de bay dedik. Şimdi kaydedelim bakalım, gayet başarılı gördüğünüz gibi. E, bunu görmek için e, select yıldız from diyelim, bilgilerimizi alalım. Select yıldız from nöbetçi tablosundan çalıştıralım. Gördüğünüz gibi bilgilerimiz geldi. E, I D numarası bir, adı, soyadı, adres ve cinsiyet olarak. Şimdi kapatalım bunu. Şimdi güncellememizi yapalım bunun içinde. Update nöbetçi nöbetçi set value set value pardon, e, adı diyoruz. Adını değiştireceğiz. Adı e, içerisine tırnak içerisine yine Oğuz ismini e, Ahmet'e dönüştürelim. Ahmet dedik, şartımızda where, eğer where şartımızı koymazsak bütün isimleri Ahmet olarak değiştirir ama şartımızda şöyle verelim. E, where dedik. E, öğretmen I D bir olanları diyelim mesela. bir. Bu şekilde çalıştıralım. Kayıt başarılı güncellendi. Bakalım bunu da görelim. Select yıldız from nöbetçi dedik. Çalıştıralım. Gördüğünüz gibi Oğuz olan isim Ahmet olarak değişti. Kayıt güncelleme de böyle. Gördüğünüz gibi gayet basit arkadaşlar. Yardımcı olabildiysem ne mutlu bana. Bizi takip etmeye devam edin. Teşekkürler.